Yugioh. Bu çizgi filmi sadece yaşlılar bilir. Sabah erken kalktığımızda çizgi filmi izleyebilmek için annemizin sabah programını izlemesi arasında büyük bir savaş verirdik. Ağlaya zırlaya bunu izledik. Kartları çıktığında büyük bir heyecan ile paramızın değerli olduğu zamanlarda yirmi beş kuruşa koca bir desteği alır, okuldaki çocuklar ile kart oyunu oynar ve en önemlisi kartın en güçlü yaratığı olan mavi gözlü ejderi toplamak için uğraşırdık. O zamandan bu yana neredeyse on sekiz yıl geçti. Çizgi filmin çıkışı ise yirmi beş yılı buluyor. Bu çizgi film hikayesini sizlere yapabilmek için koca seriyi tekrar izlemem gerektiğini bilmeniz gerek. Bu çizgi film bir kart oyunundan fazlası olduğunu ve Yugi'nin aslında bir kart oyuncusu değil, oyunların efendisi olduğunu bilmeniz lazım. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Ben Masalcı Dede. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve Yu-Gi-Oh'un asıl hikayesini dinleyin. İlk öncelikle yugioh bir kart oyunundan fazlası. Bilmeyen genç nesil için bu çizgi filmin karakterlerini tanımamız gerek. Yugi bizim baş karakterimiz ve kendisi çok küçük bir çocuk. Çizgi filmde ise iyiliği ve saflığı temsil ettiğini bilmelisiniz. Bizim içimizde yer alan ve asıl gücümüzün sahibi Atem, Yugi'nin içinde yer alan ve Milenyum parçasına hapsolmuş bir firavun. Yaklaşık beş bin yaşında olan bu ruh, dünyadaki en büyük kötülüğü yok etmek için kendisini feda eder ve bu kötülüğü engellemek için Milenyum parçasına hapsolur. Bu kötülüğün ismi ise Zork'tur. Bu hikayenin ana karakteri olan bir kişi daha vardır. O da Kaiba'dır. Ve bununla birlikte bütün karakterleri tanıyalım. Kaiba Yugi'den nefret eder. Yugi'ye ne kadar çok meydan okusa da yenilmiştir. Son bölümde Kaiba gerçekte iki Yugi olduğunu görünce şoka girer ve gerçekte Yugi'nin bir hiç olduğunu ve bütün işi yapanın Firavun olduğunu sanar. Bununla birlikte Kaiba Yugi'nin karşısına üç Mısır tanrılarını da aynı anda çağırır ve Yugi'nin yenileceğini düşünen Kaiba beklenmedik bir olayla karşılaşır. Yugi üç Mısır tanrısını da aynı anda yener ve bunu gören Kaiba Yugi'nin gerçek gücünü anlar ve onu kabul eder.
Bu iki karakter yani Kaiba ve Atem beş bin yıl önce birbirleriyle duello yapmış kişilerdir. Tarihin tekerrür ettiği bu çizgi filmin hikaye akışına şöyle bir göz atalım. Bakura. Bakura'nın içinde beş bin yıl önce yaşamış bir kişi vardır. Kötülüğün ve gölge oyunların yaratıcısı Zork'tur. Zork Yami Bakura'nın ta kendisidir. Son bölümlere doğru yedi milenyum nesnesini toplamış ve kendisini mühürden kurtarmayı başarmıştır. Ama Yugi ve arkadaşları sayesinde Firavun Zork'u yenmiştir. Böylece Zork'un kullandığı beden serbest kalmıştır. Diğer kişiler ise bizlerin yan karakterleri olan ve aynı zamanda arkadaşlarımız Mai, Thea, Joy ve Tristan'dır. Bu karakterler bizim çıkmış olduğumuz bu macerada abilik, ablalık ve arkadaşlık yapmaktadırlar. Diğer ve son karakterimiz ise bizlerin büyük babası olan Salamon'dur. Kendisi bir arkeolog olup kart oyunlarını anlayan kişidir. Daha doğrusu eskiden oynanan kart oyununu. Çünkü beş bin yıl önce Mısır'da insanlar düello adını verdikleri bir oyun oynayarak kozlarını paylaşırlarmış. Şimdi karakterlerimizi öğrendiğimize göre bu çizgi film hikayesine değinelim. En önemlisi ise bilinmeyenlerine. Çizgi filmde bizlere aktarılmayan bir kesim var. Yugi'nin içinde bulunan ruhun yani Firavun'un bir özelliği olan oyunların efendisi oluşu. Bizler yıllar önce Yu-Gi-Oh'un bir kart oyunu olarak bildik. Evet, çizgi film bir kart oyunu üzerinden bizlere anlatılıyor ama asıl hikaye bu değil. Bu ruhun özelliği girdiği her düelloyu ne olursa olsun kazanmasıyla ünlü. Yu-Gi-Oh'un ilk tasarlanmasında bir kart oyunu değil de her bölümde farklı bir konuda düello yapıp bunu kazanması ve işleyişin bu şekilde olmasıyla hikaye aktarmak istemişler. Ancak ilk bölümler artı on sekiz olması ve içinde insanların vahşice öldürülmesi, cinsellik bulundurması yapımcılar için bir sorun olmuş. Bu yüzden de bunu bir kart oyunu gibi tasarlayıp sunmuşlar. Hikayenin başlangıcı ise şöyle. beş bin yıl önce Mısır'da bir adam bir tür büyüyle yaratıkları dünyaya getirmiş ve dünyaya saldırmaya başlamış. Bu kişinin amacı da dünyayı ele geçirmek, onu kontrol etmekmiş. Ancak Mısır'ın büyücüleri bu yaratıkları hapsetmenin ve dilediği zamanlarda çağırmanın bir yolunu bulmuşlar. Bununla birlikte bizim kart oyunu olarak bildiğimiz yaratıklar koca taşlara kazınmışlar. Bu gölge oyununu yaratan kişi ise kötülüklerin efendisi Zork. Zork kendi yaratmış olduğu oyun mantalitesi, eğer kişi oyunu kaybederse kesinlikle kişi ölüyor. Yani hep kazanmak zorundasın. Kazanmadığın takdirde ruhun gölge diyarında hapsoluyor ve bedenin yavaş yavaş ölüyor. Bu durum karşısında döneminin akıllı kralı olan Atem yani Firavun büyülü nesneler ile bu ruhu bu nesnelere hapsetmiş. Ancak bunun bir bedeli var. Kendisini de feda etmek zorunda kalmış.
Aradan geçen zaman içerisinde bu parçalar bulunmuş ve bunlara milenyum nesnesi denmiş. Bu nesneleri bulan kişileri ise büyük güçler kazandırmış. Bunlardan biri Yugi. Kendisi zayıf ve güçsüz bir karaktere sahip bir çocuk. Yugi bulduğu milenyum parçası onun hiç sahip olmadığı bir ağabey olarak bizlere yansıtılmış ve onun gelişiminde katkıda bulunmuş. Amacını ve ne yapması gerektiğini anlayan Yugi ve arkadaşları bu yaklaşan kötülüğü engellemeleri gerektiğini fark ederler. Bunu da ancak Atem'in hafızasının geri gelmesi ve tekrardan eski haline dönmesiyle olacaktır. Bunun için ilk yapması gereken ismini hatırlamak. Ancak aradan geçen zaman içerisinde bu firavuna ait olan bütün kayıtlar ya yok edilmiş ya da tahrip edilmiş. Çünkü eğer ismini önce kötülük bulursa geçmişe giderek onu yok edebilir. Kahramanlarımız Firavun'un ismini öğrenirler ve geçmişe gidip olayların nasıl geliştiğini anlarlar. Bizlerin yani başımızda duran bütün arkadaşlarımız bizim bir nevi vezirimiz olan kişiler olup kalbimizden inandığımız kartlarımız ise bizim dostlarımızmış. Bu bilgiyi öğrendiğimizde neden kartlarımıza bu kadar bağlı olduğumuzu çok daha iyi anlıyoruz. Eğer bir kişi kartlara dönüşmüşse bilin ki girdiği düelloyu kaybedip ruhlar diyarına hapsolmuş demektir. Bu insanlar, daha doğrusu destedeki kartlar, Firavun'u korumak ve kötülüğün vücut bulmuş hali olan Zork'u yenebilmek için feda edilmiş veya kendilerine feda etmiş insanlar. Bu kartların anlamı bu kadar derin olması yirmi beş yıl önce yapılmış bir çizgi film için mükemmel bir ayrıntı. Zork'u yenen Yugi ve arkadaşlarının son bir görevi kalır. Firavun'u özgür kılmak. Çünkü Firavun yıllardır orada. Artık ruhsal aleme geçmek istiyor. Ancak bunu da sadece onu gerçekten yenebilecek birisi yapabilir. Böylelikle tekrardan özgür kalabilir. Eğer yenilmez ise tekrar milenyum parçasına hapsolacak ve bir döngü daha bekleyecekler. Bu düelloyu yapabileceği tek kişi de Yugi'dir. Yugi ile düelloya giren Atem çok çetin bir düello sonunda Yugi, oyunların ve düelloların efendisi olan Mısır Firavunu Atem'i yener. Bu sonuç bizler için çok önemli. Çünkü beş bin yıl sonunda dünyada en güçlü ve yenilmez oyunların efendisi olan artık Atem değil, Yugi'dir. Dünyanın yeni koruyucusu ise odur. Bakıldığında yarım kalmış bir hikaye gibi dursa da bu çizgi filmi bizlere dostlukların ve arkadaşlık bağlarının ne kadar önemli olduğunu bizlere anlatıyor. Eski dostlardan geriye ne kaldı ki? Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.